Hoş geldin yerel gündeme.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum, çok sağ ol. Sen sahadasın, hatta bugün bir de uzun bir valilik toplantısına da katıldın galiba. Eee, orada neler olduğunu da soracağım.
Evet, dört buçuk saat kadar sürdü.
Bir genel değerlendirmeni alalım ama Hatay'daki çalışmalarla ilgili çok ümidimiz olmamakla birlikte, eee, deprem çalışmalarında böyle gözle görülür artma ya da sorunların giderilmesi noktasında yeni tespitlerin var mı? Bazen özel haberlerine denk geliyorum, eee, takip de ediyorum.
Yani şu şekilde şu an ekranlara verebilecekseniz eğer, e, daha çok sıcak ve yeni bir konuyu hemen sizlere aktarayım.
Eee, aktaracakların neler bununla ilgili?
Hatta ilk kez sizin, e, ekranlarınızda aktarmış olayım. Çünkü çok yeni, çok, e, taze bir olay. E, hemen ben başlıyorum anlatmaya. Şimdi bulunduğum alan Gazi Mahallesi Antakya'da.
Tabii, dinliyoruz.
E, burada bu bölge rezerv alanı ilan edildi ve otuz iki tane, e, eve resen yıkım kararı verildi. Normaldeki uygulamada şu şekilde devam ediyor. Az hasarlı binalarla ilgili karot örneği alınıyor. Karot örneğinin sonucunda çıkan duruma göre evlerin yıkılıp yıkılmayacağına karar veriliyordu. Fakat Valilik, e, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü bugün itibariyle de, e, bu kararı uygulamaktan vazgeçmiş gibi gözüküyor. Ben şimdi kamerayı diğer açıya çevireceğim daha net anlatmak açısından. Şu an Gazi Mahallesi'ndeyim. E, müstakil bir ev ve, e, direkt sizi yazıya götüreyim. Hiçbir şekilde karot örneği alınmamış, e, resmi bir karar çıkmamış bir evle ilgili şu an riskli yapı olduğu söyleniyor ve resen alınan karar. Dikkatinizi çekerse.
Evet, evet.
Yani burada rezerv alanı ilan edildikten sonra maalesef bu bölgelerde bulunan, bulunduğum alanda Gazi Mahallesi'nde karot örneği alınmayan evler de artık yıkılacak. İki gün itiraz süreci verildi. Yaklaşık otuz iki aile var burada. Nereden baksanız yüz yüz elli kişi yapıyor. Şu an mahalle muhtarı da yanımda. İsterseniz, e, o da size, e, son dakika gelişmelerini aktarmak istiyor.
Tabii, tabii, merakla bekliyorum.
Belirtmek istiyor. Muhtarım buyurun, siz de yanımıza alalım. E, ekranlarda siz de yaşadığınız sıkıntıları anlatabilirsiniz.
Merhabalar.
Dinliyoruz muhtarım sizi de. Buyurun.
Merhabalar, kolay gelsin. Şimdi e, ben Antakya Gazi Mahallesi muhtarıyım. Süleyman Çaltak adım. Bizim mahallenin yarısı rezerv alanı olarak uygulamaya geçildi. Yalnız bizim e, rezerv alanıyla ilgili sıkıntılarımız gün geçtikçe daha da fazla sıkıntı yaşamaya başladık. Burada çok ciddi mağduriyetlerimiz var. E, bina yoğunluğu olan yerlerde rezerv alanı uygulamasını destekliyor musunuz dediğinizde evet destekliyoruz. Ama hafif hasarlı olup otuz iki tane va-, vatandaşımızın içinde ikamet ettiği ve de hayatını zor şartlarda idame ettiği yerlerde resen diye bir uygulamayla karşı karşıya kaldık. Burada çok ciddi bir sıkıntımız var, mağduriyetimiz var. Hiçbir şekilde muhataplarımız bizimle e, bu konuyu konuşmadan bu şekilde e, uygulamaya geçtiler. Ha, biz de diyoruz ki burada vatandaşlarımızın parsel payları, mülkiyetleri, bakın buradaki mağduriyet söz konusu şu.
Parsel payları, mülkiyetleri vatandaşımıza ait olan yerlerde çok ciddi sıkıntılarımız var. Çünkü belirsizlik ortamı has safhada. Her ne kadar e, muhataplarımıza buradaki vatandaşların haklarını nasıl koruyacaksınız dediysek net bir cevap alamıyoruz. Çünkü şöyle bir örnek vereceğim size. Şu karşıda gördüğünüz bütün parsellerde bina yoğunluğu tek katlı bahçeli evlerde, şu an gördüğünüz yerlerde. Bunlar e, daha sonraki süreçte buralar biliyorsunuz zemin artı dört, zemin artı beş kat yapılacak. Kimlerin getirileceğini bilmiyoruz. Burada vatandaşlarımızın nasıl bir e, hak kazanım elde edeceklerini net olarak bilmiyoruz. Sadece biliyorsunuz devlet ağzıyla bizlere söylenen hiçbir vatandaşımız mağdur olmayacak. Şimdi biz bunun örneklerini Elazığ'da şöyle gördük. Elazığ Muhtarlar Dernek Başkanı'yla görüştüğümüzde TOKİ'nin yapmış olduğu konutlarda herhangi bir mağduriyetin söz konusu olmadığını ama kentsel dönüşümü yapılan yerlerde mülkiyeti kendine ait olan vatandaşlarımızın parsellerinde herkesin mahkemelik olduğu ile ilgili bir beyanda bulundular. Biz de buna istinaden buradaki vatandaşlarımızın haklarını korumak için buradaki vatandaşlarımızın haklarını korumak için buradaki işte gördüğünüz gibi şu karşıdaki yapının iki katlı aşağıda e, biri Alzheimer, biri yatalak olan anne babasına bakan Adnan Cömert kardeşimiz. Yani düşünün burada burası Abdullah Cömert'in evi. Burada bile yani onlara rahat rahat bırakmıyorlar. Şu an resen bir karar uygulaması bizlere dayatılmakta. Buradan şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok samimilerse gelsinler, bizlerle konuşsunlar. Bizler her türlü müsaade etmeye hazırız ama şöyle bir durum var. Buradaki haklarımızı korumak istiyoruz. Buradaki vatandaşlarımızın hiçbirinin zarara uğratılmamasını istiyoruz. İnşallah bu sayenizde sesimize kulak verirler. Bunları bu yapılan uygulamadan vazgeçerler.
Vallahi muhtarım, aktardığınız her şey için teşekkür ederim. Ses olabildiysek de ne mutlu bize. Umarız e, oradaki mağduriyetlerin giderilmesi noktasında gereken önlemler alınır ama Mustafa, yani burada ilginç olan şu, reysen kararlarının alınması.
Evet.
Bu reysen, reysen meselesine çok alıştık. Sen başta bir açıklama yaptın. Dedin ki az hasarlı binalarla ilgili izlenmesi gereken bir prosedür var. Ama o prosedürlerin tamamı hangi gerekçeyle yok sayılıyor?
Evet, evet.
Yani biz bunu yaptık, evet, yok saydık bu müfredatı, bu gerekçeleri, bu prosedürü yok saydık çünkü şu yüzden diyebildikleri bir şey var mı?
Ya, açıkçası az önce dile gelen haber öğrenilene kadar biz her şeyin zaten yıkılacağını aylardır söylüyorduk.
Hı hı.
Özellikle rezerv alan olduktan sonra orta hasarlı ve az hasarlı binaların akıbetiyle ilgili herkes şüpheye düşmüştü. Fakat burada böyle bir problem var. Nisan ayında depremden iki ay sonra e, evi az hasar olan vatandaşlar ciddi derecede evlerine yatırım yaptı. Tekrar içlerine oturmaya başladılar ve aradan bir yıl geçiyor. Tesadüfen bir sabah uyanıyorsunuz, eviniz rezerv alan oluyor.
Ve zaten karot örneği alınan e, bütün evlerden yıkım kararı çıkıyor. Yani şöyle bir örnek yok elimizde. Karot örneği alındı ama yıkılmayacak dediğimiz bir evle şu ana kadar Antakya'da, Hatay'da maalesef Defne'de karşılaşmadık.
Yok.
Ya çok acı bir tablo. Ee, ben de olay yerinde olduğum için rüzgardan dolayı da öncelikle kusura bakmayın. Ee, ve şu an ailelerle tekrar görüşeceğiz. Ne olup bittiğini öğrenmeye çalışacağız. Valinin, Hatay Valisi Sayın Mustafa Masatlı'nın daha sabah saatlerinde söylediği her şey bu dakika itibariyle çelişkiye düşmüş durumda.
Anlıyorum. Yani aslında, eee, sö- söylemler de boşa düşüyor. Yani söylenenle uygulama arasındaki tezatlık da aslında vatandaşın içine düştüğü kaos yetmezmiş gibi bir de böyle bir, eee, prose- bü- bürokratik, eee, kaos yaşıyorlar.
Evet, evet. Şöyle söyleyeyim. Alper Bey şöyle söyleyeyim. Kendilerinin hazırladığı bir soru cevap bölümü var. Ben bunu bugün X hesaplarımda da paylaştım.
Hı hı.
Kendilerinin hazırladığı soru cevap bölümündeki sorularla şu an itibariyle kendileri çelişiyor. Yani durumu daha nasıl anlatabilirim bilemiyorum.
Peki, eee, merak edilen başka şeyler cevaplandı mı? O, eee, uzun süren dört saati aşkın bir süre devam etmiş galiba.
Ana, yani şöyle söyleyeyim, anahtar anahtar vereceğiz ifadesi çok kullanılıyor ama ödeme süreçleri, evlere geçiş süreçleri, hak kayıpları, e, dört yüz metrekarelik bir alanda e, hak sahibine yüz yirmi metrekarelik bir ev vermiş olmak ve üzerine borçlandırmak hak sahibinin haklarını koruyan bir uygulama değil. Ve bununla ilgili resmi bir açıklama da yok maalesef.
Çünkü
Yani çelişkiler burada çok e, yüksek seviyede devam ediyor.
Valla takipçisi olalım ki sen zaten bu tür haberleri sıklıkla takip eden bir gazetecisin bölgede. Eee, yeni gelişmeler olursa bu konu özelinde de her zaman hem haber, eee, noktasında yardımcı olmak hem de böyle yayınlarla dile getirmeye çalışırız. Şimdi bu kadar sıkıntının, derdin içinde seçim atmosferine dair de bir şeyler sormak istiyorum sana Mustafa. Eee, çünkü bugüne kadar hep tartışmalar vardı biliyorsun. Daha önce yaptığımız yayınlarda işte Lütfü Savaş olur mu, olmaz mı? Aman bu tepkilere rağmen bu aday gösterilir mi, göstermez mi? İşte T İ P Hatay İttifakı'nda Gökhan Zan'ı çıkardı, şu o. Hep bir ta- aday isimleri üzerinden tartışma vardı. E şimdi artık her şey net. Kimlerin siya-, e, sandık başına gideceği, kimlerin aday olduğu, kimlerin yarışacağı. Bu, e, atmosferde seçim nasıl gidiyor Hatay'da seçim çalışmaları?
E, şöyle ona başlamadan önce şunu söyleyeyim. Az önce gösterdiğimiz alanda e, alanın etrafı e, kapatılmaya çalışılıyor. Burası e, şu şekilde kapatılmaya çalışılıyor. Rezerv alan içerisinde çalışma yapılacak. Komple mahalleyi kapatıyoruz. İçinde yıkılmayan evler varsa da onlar buraya giremesin şeklinde algılanıyor bu durum. Bunu belirtmeden geçmeyeyim. Seçime gelecek olursak e, iktidar kanadı rezerv alan konusunu kendi bakış açısıyla elinden geldiği kadar anlatıyor. Ama acı olan taraf Muhalefet kanadı rezerv alan konusunda e, tamamen sus pus olmuş durumda. Hatta bazı C H P milletvekilleri rezerv alanın iyi olduğunu savunuyor. E, vatandaşlar bu konudan da çok rahatsız. Vatandaşlar diyor ki eğer bu kadar iyiyse bu rezerv alan niye gelip bize anlatmıyorsunuz, bizi bilgilendirmiyorsunuz deyip muhalefet vekillerine tepki gösteriyorlar. Bunlardan biri tabii ki de Lütfü Savaş. Lütfü Savaş'ın rezerv alanla ilgili söylemleri vatandaşta e, pek bir doygunluk yaratmış değil. Lütfü Savaş rezerv alana iyi bakarsanız iyi olur, kötü bakarsanız kötü olur diyor. E, onun dışında Samandağ C H P'nin en güçlü olduğu ilçelerden biri. Fakat e, henüz Samandağ'a gidebilmiş değil Lütfü Bey. Fakat kırsal bölgelerde depremi daha az hisseden ilçelerde Lütfü Bey'in daha önde olduğunu söylemek şu an itibariyle mümkün.
Hmm, anladım. Peki bu tipin e, Hatay İttifakı meselesi e, beklenen etkiyi yaratmadı mı orada? Onu da soralım.
Yaratmadı. Yani aslında yaratılması bekleniyordu. Fakat e, T İ P adayı Gökhan Zan'ın e, konuşmalarını sadece Lütfü Savaş üzerine endekslemesi e, seçmene biraz hayal kırıklığı yarattı. E, bunun da faturasını muhtemelen seçimde ödeyecektir.
Hı hı.
Çünkü ilk adaylığı konuşulduğunda on iki puanlık bir durumdan bahsediliyordu. Son anketler dört beş puana kadar inmiş durumda Gökhan Zan üzerinde.
Anladım. Peki şimdi şunu da soralım, öyle veda edelim sana. Çok da e, sen, sen de haber peşindesin, farkındayım. E, şimdi bütün bu meseleler, Hatay'ın e, yaşadığı dramın, bir yıldır yaşananların çok fazla ayyuka çıkması, Cumhur İttifakı'nda A K P M H P kanadında devletin imkanlarını, kamunun imkanlarını, olanaklarını kullanarak seçmende bir e, tevazu yaratma çalışmalarına denk geliyor musun? Yani kamunun, çünkü biz mesela yayının başında Urfa'ya bağlandık. Urfa'da Celal e, Çiftçi dedi ki burada bakanlığıyla, kamu binalarıyla, kamu personelleriyle e, seçim e, propaganda dönemine e, adeta atfedilmiş durumda. Hatay'da aslında bu ihtiyaç, yani kamunun ihtiyacına en fazla hasıl olduğu dönemi yaşıyor. Her anlamda, her noktada ki bakın ne kadar çok sorundan bahsediyoruz. Bunu bir çalışma olarak kullanıyor mu A K P M H P kanadı?
Ya e, Büyükşehir Belediye Başkan adayı Cumhur İttifakı'nın Sayın Mehmet Öntürk e, açıkçası kendi projelerini daha fazla anlatmayı tercih ediyor. Fakat onun dışındaki tüm bileşenler e, özellikle depremin yoğun yaşandığı Antakya'da, Kırıkhan'da, Samandağ ve İskenderun'da, Hassa'da e, yeniden ayağa kalkmanın gücünün e, hükümetin gücü olduğunu açık bir şekilde söylüyorlar.
Hı hı.
E, bu şaşılacak bir durum değil. Aslında beklendik bir durum. Hükümet son bir yıldır e, bunun çalışmalarını, alt zeminlerini yapıyordu. Bugün de zaten e, Hatay Valisi Sayın Mustafa Masatlı'nın yaptığı bilgilendirme toplantısını e, Hatay Valilik logosunu çıkarıp başka bir logo koysanız hükümet çalışmaları olarak zaten değerlendirirsiniz. Yani gerçekçi olmak gerekirse. E, dolayısıyla tabii böyle bir tablo var şu an ama e, Mehmet Öntürk bu tabloda hareket ediyor mu derseniz e, benim gördüğüm kadarıyla etmiyor.
Hı hı.
Hımm, anladım. Yani onlar yan unsurmuş gibi görünüyor ama kendi kendi projeleri üzerinden genelde seçim propagandasını sürdürüyor.
Evet. Evet. Evet.
Mustafa, senin aktaracağın başka bir şey var mı? Değinmemizi istediğin başka bir konu?
Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, rezerv alanla ilgili çok fazla mağduriyetler var. Ee, bunun da inşallah kısa sürede giderilmesi sağlanır.
Umarım, eee, bu konudaki desteğimiz ve kamunun gündemine getirme noktasında da elimizden geleni yapmaya her zamanki gibi hazırız. Bunu da belirtelim. Sana çalışmalarında kolaylıklar dileyelim.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kal. Mustafa Dilek Hatay'dan bağlandı ki bağlanır bağlanmaz da aslında böyle sıcak bir haberi de paylaştı. E, bu rezerv alan meselesi, e, zaten kafası karışık olan birçok problemle baş etmeye çalışan deprem bölgesindeki vatandaşların hem kafasını karıştırmaya devam ediyor, hem siyasi, e, isimlerin bu konuyla ilgili farklı söylemleri bu karışıklığın daha da artmasına neden oluyor. E, Hatay ve diğer deprem bölgelerinde maalesef bir seçim heyecanından bahsetmek çok mümkün değil. İnsanların hala orada sarılmamış birçok yarası var. Hala, e, giderilmemiş birçok sorunu var. Bir de üzerine eklenen yeni sorunları var. Bu kadar şeyle böyle kötü bir, e, ekonomik dönemin yaşandığı ülkemizde ayakta kalabilmek, güçlü olabilmek, e, çok zor. Hepsine kolaylıklar diliyoruz. Efendim biz noktalıyoruz, e, yerel gündemi.